Allah kahretsin. Yine yakıp yıkıyorum ortalığı. <laughs> Sırma olan gelsin diye haber salmışsınız. İşte geldim. Buradayım yüce padişahım.
Biz düşündük, taşındık, can kızımızı sana vermeye karar verdik Sırma oğlan.
Allah sizden razı olsun yüce padişahım. Yalnız ben prensesi kapmadan önce bana bir görev vermeniz gerekmiyor muydu?
Görev mi?
Hani Hı. siz bana imkansız bir görev veriyorsunuz. Ben görevi yerine getirip şovumu yapıyorum. Kızı ondan sonra alıyorum ya, değil mi?
Ne gerek var canım öyle göreve möreve? Senden iyisini mi bulacağız kızı vermek için?
Öyle demeyin sultanım. Dışarıda benim gibi yüzlerce, binlerce bekar ve artist genç var. Ben sıradan bir çobanım sonuçta.
Yok yok. Biz bayağı bir bakındık.
Senden daha yakışıklısı, daha karizmatiği, daha güzel saçlısı yok.
Biliyorum. Mahsus size söyletmek için öyle yaptım sultanım.
Hadi koş koş. Sözlü de sana bakmaya gitmişti çayıra.
Şimdi bir gün yine eşeğe ters bindim, gidiyorum. Ee, eşek İngiliz eşeği. Ee, Türk eşeği olsa düz binerdi. Neyse, eşeğe ters bindim, geldik bir köye.
Tolga abi, ne haber?
Oo, haberler sende Keloğlan'ım. Padişah seni arıyordu.
E,
Yeni bir görev var galiba.
bizde hiç görev eksik olur mu abi? Şu kafada niye hiç saç bitmiyor sanırsın ki he?
Allah Allah.
Biraz dikkatli olsana kardeşim. Kırdın omuzumu.
Sen de un çuvalı gibi ne dikilip duruyorsun kapının önünde? Şimdi yersin kafana benim tostumu.
Hani
Keltoş.
Tolga abi. Kim bu cinsler ya?
Ne bileyim, inşaatta amelelik mi ne yapıyorlarmış galiba.
Deyince aman hatun, bana görünme de kime görünürsen görün.
O hoca da döktürüyor bugün.
Alkışlayan...
Kara Prensim, bu bir tuzak galiba.
Ciddi misin?
Kara Prensim, emredin hemen kaynayalım.
Dur. Önce bir anlayalım.
Evet, evet. Törpüleyin, törpüleyin, tör...
Sardı korkular, gelecek yıllar. Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak.
Döndün bak, geldin şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim di. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak bütün ümidimdi, olmaz artık. Kapı açık, arkanı dön ve çık, oh, istenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın, yalnız kaldım, yıkılmadım, ayaktayım, oh yaşadım, hey, yaşıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum hayata ve sana. Gönlüm doluyor aşkla, barıştım bak hayatla, başladım hey yaşamaya, hey hey. Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi, gel gör beni. Sevenlere vereceğim sevgimi, her şeyimi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim di. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden
Kara Necati diye masal kitabı mı olur lan?
Ama prensim böylesi çok şirin, çok sempatik. Çocuklar bayılırlar buna.
arkanı dön, İstenmiyorsun artık.
Aslında olabilir be.
Kara Necati tatilde.
Zamanlar sen
Kara Necati piknikte.
yalnız
Kara Necati okula başlıyor. Kara Necati sünnet oluyor. Kara Necati şato yolunda. Ve hatta Kara Necati ve kankası Kılbil.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
yaşamaya.